Hepimiz kitaplardan ve filmlerden Titanik'in bir buzdağı yüzünden battığını biliyoruz. Ancak son dönemde ortaya atılan iddialar gerçeğin hiç de öyle olmadığı yönünde. Özellikle Titanic gemisinden kurtulan bazı yolcular bize öğretilenin tam aksinde açıklamalarda bulunmaktalar. Bugünkü videomuzdaysa Titanik'in buzdağıyla hiçbir alakası olmadığını iddia eden yolculardan bir tanesinin hikayesinden bahsedeceğiz. Yıllardır bildiğimiz gerçeği yalanlayan bu hikayeye geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Titanik'in aslında bir buzdağına çarparak batmadığını iddia eden kişi Ermeni gazeteci Vahginak Bryurat. yirmi beş yaşındayken Ermeni gazeteci bin dokuz yüz on iki senesinde dünyanın en meşhur gemisi Titanik'te yaptığı yolculuğu günlüğünde yazmaya karar vermiş. Takvimler bin dokuz yüz on iki yılını gösterdiğinde Vahginak ünlü bir yazar olan babasıyla birlikte kitaplar yazmış ve daha sonra bu kitapları Amerika'ya götürmeye karar vermiş. Fakat ilk etapta sağlık sorunları yüzünden Vahginak Amerika'ya yapacağı yolculuk için gerekli olan izni alamamış. Ancak daha sonra Amerika'ya yapacağı yolculuk için gerekli belgeler çıkmış. Vahginak da bu uzun yolculuk için önce İstanbul'dan Fransa'nın Le Havre şehrine uzanan Doğu Ekspresi ile yolculuk etmeye başlamış. Fransa'nın bu şehrinden İngiltere'nin liman kenti olan Southampton'a ulaşan Vahginak, burada Amerika'ya gidecek olan geminin dünyanın konuştuğu Titanic olduğunu öğrenmiş ve heyecanı daha da artmış. sekiz yüz dört numaralı kabine yerleşen yazar, kabinde iki İngiliz ve bir de Moren adındaki bir Fransızla kalıyormuş. Moren'le iyi anlaşan Vahginak, tüm gün arkadaşlarıyla beraber gemide gezerek zaman geçiriyormuş. Kimsenin batacağını düşünmediği gemide tarihler on dört Nisan'ı gösterdiğinde ise gece beklenmedik bir olay yaşanmış. Gece yarısından hemen sonra yaşanan patlama gemideki herkesi aniden uykusundan uyandırmış. Ayrıca gemideki tüm ışıklar da sönmüş. Yaşanan patlamadan elbette Moren ve Vahginak da etkilenmiş. Öyle ki ikisi de patlamanın şiddetiyle yataklarından düşmüş ve başlarından yaralanmışlar. Ne yaşandığından habersiz bir şekilde dışarı çıkan Vahginak yanına pasaportunu ve tüm parası olan elli dört doları da alarak geminin güvertesine ulaşmış.
Güverteye varana kadar herkesin panikte etrafta dolaştığına şahit olan Ermeni gazeteci karşısına çıkan ilk görevliye neler olduğunu sormuş. Ancak net bir cevap alamamış. Birkaç dakika sonra ise gerçek kendisini göstermiş. Kimsenin batmaz dediği gemi bilinmeyen bir nedenden ötürü batıyormuş. Gemiden kurtulmak için plan yapmaya başlayan iki yakın arkadaş Moren ve Vahginak ilk önce filikalara binmeyi düşünmüşler. Fakat Titanik'in batacağına ihtimal verilmediği için gemide çok az sayıda filika varmış ve az sayıda filikalara da zaten sadece kadınlar ve çocuklar alınıyormuş. Geriye hayatta kalmaları için sadece iki seçenek kalmış. Ya gemide kalıp batmayı beklemek ya da gemiden atlayarak kendilerini kurtarmaya çalışmak. İkinci seçeneğin mantıklı olduğunu düşünen bu iki arkadaş yanlarına can yeleklerini de alarak denize atlamışlar. Fakat atladıktan sonra geminin batışıyla çıkan dev dalgalar iki yakın arkadaşı birbirinden ayırmış. Eksi iki derece sıcaklıkta suyun içinde tek başına kalan Vahginak kısa süre içerisinde dondurucu soğuk yüzünden ellerini ve ayaklarını hissetmemeye başlamış. Can yeleğini de atlayış sırasında kaybeden adam tam umudunu kaybettiği sırada bir filikaya rastlamış. Kurtulduğunu düşünse de filika tamamen dolu ve batma riski olduğu için kimse onu kabul etmemiş. Sonrasında yaşananlarsa kelimenin tam anlamıyla bir mucizeymiş. Gözlerini başka bir gemide açan Vahginak kendisini New York'a giden bir geminin içerisinde bulmuş. Dondurucu suların içinden nasıl kurtulduğunu hatırlamayan adam ayrıca önceki geceye dair de hiçbir şey hatırlamıyormuş. Ertesi gün geminin New York'a varmasının ardından parasını ve pasaportunu kaybeden Vahginak hızlı bir şekilde hastaneye kaldırılmış. on iki gün sonra gemiden kurtulan ve aynı hastaneye giden başka bir kadın Vahginak'ı görmüş ve onun pasaportunu bulduğunu söylemiş. Hastanede geçen günlerinin ardından tekrar ailesiyle buluşan Vahginak tekrar kitaplarını satmanın hayallerini kurmaya başlamış. Buraya kadar her şey alışık olduğumuz tarzda bize anlatılan gibi. Asıl dikkat çeken şey Vahginak'ın daha sonra Titanik'e dair yazdığı yazıların hiçbirinde buzdağından bahsetmemiş olması. Vahginak yazılarının hepsinde Titanik'in büyük bir patlama sonrasında battığından bahsetmiş. Bu da akıllara Titanik'in batmasıyla ilgili ortaya atılan teorilerden birini getirmiş. Ya Titanic buzdağına çarparak değil de bir yangın sebebiyle battıysa?
Öncelikle bu teorinin en büyük delillerinden birisi Titanik'in yola çıkmadan önce çekilen bir fotoğrafı. İskeleden ayrılmadan hemen önce çekilen fotoğrafta Titanik'in gövdesinde gözle görülür bir şekilde yanma izi var. Fotoğrafı inceleyen araştırmacılar geminin motorlarının kömür depolama bölümünde çıkan dev yangın nedeniyle durmuş olabileceğini öne sürmüşler. Bu iddiaya benzer bir açıklama yapan diğer isim ise otuz yıldır Titanik'i inceleyen gazeteci Senan Moloney'dir. Geminin kömür depolama bölümünde daha gemi karadan ayrılmadan çıkan yangının geminin gövdesini eritip inceltmiş olabileceğini belirten gazeteci, bu yüzden geminin dümeninin kilitlenmiş olabileceğini de sözlerine eklemiş. Bazı iddialara göre ise gemi buzdağına çarpmış olabilir ancak çarpmanın nedeni gemide çıkan yangındır. Eğer gemide yangın çıkmasaydı gemi kolayca buzdağının etrafından dolaşabilirdi. Titanik'le ilgili bir diğer düşünce ise bin sekiz yüz doksan sekiz senesinde basılan Titan Kazası Nafile adındaki kitapta bahsediliyor. Morgan Robertson tarafından yazılan ve Titanik'in yola çıktığı bin dokuz yüz on iki yılından tam on dört sene önce piyasaya çıkan kitapta tıpkı Titanic gemisine benzeyen Titan gemisi Southampton limanından Amerika'ya gitmek için kalkıyor ve sonunda buzdağına çarparak batıyor. Bu hikayeyi daha ilginç hale getiren şey ise kitaptaki gemiyle gerçek geminin birbirine çok benzemesi. Her iki gemi de yola çıkmadan önce batmaz gemi olarak adlandırılıyor. Her iki gemide de üç pervane ve üç bin yolcu bulunuyor. En ilginci ise her iki gemi de çok yakın koordinatlarda batıyor ve ikisinde de toplam bin beş yüze yakın yolcu hayatını kaybediyor. Bu da Titanik'in batacağı önceden biliniyor muydu sorularını akıllara getirmekte. Aynı olaydan yola çıkan bazı teorisyenler Titanik'in Amerikalılar tarafından batırıldığını söylüyorlar. Hatta Titanik'in Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bulunan bir denizaltı tarafından batırıldığı öne sürülmüş ancak bu iddia birçok kez yalanlanmıştır. Aslında bu iddia hiç de akla uygun değil. Çünkü o dönemde dünya üzerinde hiçbir yerde savaş yokmuş. Ve ayrıca o yıllarda denizaltıların menzilleri Amerika'dan İngiltere'ye gidecek kadar uzun değilmiş. Titanik'in batmasıyla ilgili bir diğer teori ise içerisinde tiyatro salonlarından evcil hayvan bakım merkezlerine kadar her şeyin bulunduğu bu ultra lüks gemide dürbünün olmamasıdır. Aslında tabii ki de Titanik'te dürbün varmış ancak dürbün kilitli bir kamaranın içerisindeymiş. Kamaranın anahtarı ise geminin ikinci kaptanı David Blair'deymiş. David Blair ise Titanic denize açılmadan önce anahtarı almayı unutmuş. Peki sizce buzdağının önceden fark edilmemesinin sebebi dürbünün olmaması olabilir mi?
Titanik'te bu kadar fazla kişinin hayatını kaybetmesine dair ortaya atılan diğer bir teori ise gemide altmış dört tane can kurtaran botu yerine sadece yirmi filikanın bulunmasıymış. Geminin batmayacak bir gemi olduğu düşünüldüğü için gemi tasarımcısı Titanik'te sadece yirmi filikalık yer ayırmış. Ayrıca her bir filika elli altmış kapasitesindeyken geminin boşaltılması sırasında her filikaya yirmi kişi yerleştirilmiş. Ve bu nedenle tıpkı Moren ve Vahginak gibi birçok insan filikalara binememiş. Titanik'le ilgili ortaya atılan teorilerin ardı arkası kesilmiyor. Titanik'in denize buluştuğu günlerden kalma bir mektubun açık artırmada satılmasıyla Titanik'e dair yeni detaylara ulaşılmış. Bu mektuba göre Southampton limanından yola çıkan gemi daha limandan çıkarken başka bir gemiyle az kalsın çarpışıyormuş. Richard Gedde'nin eşine yazdığı aşk mektubunda gemi limandan çıktıktan bir gün sonra ufak çaplı kaza atlatmış. Mektupta anlatılana göre S S City of New York adındaki gemiyle Titanic birbirlerinin yanından yaklaşık kırk santimetre mesafeden geçmişler ve neredeyse birbirlerine çarpıyorlarmış. İki gemi arasındaki vakum etkisi sebebiyle S S City of New York'un limana bağlandığı halatlar kopmuş. Sorunun yaşandığı ana binlerce kişinin tanık olduğu söyleniyor. Bazı kişilerse bu olayı kötü şansın bir işareti olarak görmüş. Eğer o gün orada iki gemi çarpışsaymış, Titanic bu sefer orada bin beş yüz kişiyle beraber sulara gömülmeyecekmiş. Peki sizce gelmiş geçmiş en sağlam gemi olarak bilinen ve batmasına ihtimal verilmeyen Titanic nasıl batmış olabilir? Titanic filminde gördüğümüz gibi buzdağına çarparak mı, yoksa teorilerde anlatıldığı gibi bir yangın yüzünden mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.